Balıkesir Bilnes Okulları Toplumsal Şiddet ve Hoşgörüsüzlük Sosyal Sorumluluk Projesi kapsamında onuncu sınıflar olarak psikolojik şiddete dikkat çekmek istiyoruz. Bu kapsamda okulumuz öğretmen, öğrenci ve çalışanlarıyla röportaj yaptık. Hadi gelin beraber bu röportajları izleyelim. Daha önce psikolojik şiddeti duydunuz mu?
Evet, duyduk. İnsanın kendini baskı altında hissetmesidir.
İşte özgüven eksikliğinden, büyüklerimiz tarafından veya kıskançlıktan oluşan sözlü şiddet.
Evet, duydum daha öncesinde. Fiziksel olarak olmayan, duygusal olarak insanlara yapılan baskı olarak biliyorum.
E, peki sizce psikolojik şiddet nedir? Hangi davranışlar bu kapsamda değerlendirilir?
Psikolojik şiddet bir insanın karşısındaki bir insanı kendisinden daha aşağıda görmek, onu mağdur etmek anlamında kullanılıyor.
Psikolojik şiddet kişiye duygusal, öncelikle duygusal açıdan baskı yapılması, aşağılanması, toplumdan soyutlanması biçiminde sergilenen bir saldırganlık şeklidir bence psikolojik şiddet.
İnsanları rencide edebileceğimiz çoğu davranış psikolojik şiddete giriyor ki bunun aşamaları da var. Daha öteleri daha kötü.
Psikolojik şiddet sonuçta yapmasını ya da yapılmasını istemediğimiz bazı olaylar karşısında gösterilen yanlış tepkiler ve bunu fiziki olarak değil de psikolojik olarak sözle ya da davranışla karşı tarafı zorlamaya yönelik tepkiler olarak düşünüyorum.
Özellikle iş yerlerinde baskı altında tutulan çalışan, okullarda çocukların birbirine uyguladığı psikolojik şiddet en ayırt edici bunlar.
Neden insanlar psikolojik şiddete başvurur?
Neden başvurabilir bilmiyorum. Hastalıklı bir davranış bence.
Bir kişi kendini çok geliştirememişse diğer kişiye sinirini atmak için e, psikolojik şiddete başvurabilir.
Egolarından kaynaklı ya da e, kendilerinin aşağılık duygusuyla alakalı.
Aslında bir nevi kendimizi bir şekilde daha iyi hissettiriyor olabilir. Çünkü kendimizi daha iyi hissetmek için karşımızdakini biraz daha küçültmeye çalışıyoruz. Bu sırada da istemeden psikolojik şiddete başvurabiliyoruz bence.
Tam olarak kendisinden emin olmayan, toplum içerisinde bir yer sahibi olduğunu tam olarak düşünmeyen, kendini ifade edemeyen her insan psikolojik şiddete başvurarak kendi ön plana çıkarmaya çalışabilir.
İnsanlar genel olarak psikolojik sıkıntıları olan insanlar, yani etrafından küçümsenmiş ve e, fiziksel olarak zarara uğramış insanlar bunların doğru olduğunu düşündükleri için ve bunları öyle öğrendikleri için bu şiddete başvuruyorlar genel olarak.
Psikolojik şiddete maruz kalan insanlar ne yapabilir? Bir öneriniz var mı?
Bence en yakınından, destek alabileceği en yakınından bu konuyu anlatıp destek almaya çalışabilir küçük yaş grupları. Büyük yaş grubu ise genellikle onlara söylediğim tavsiye mümkünse eğer ortamını değiştir.
Maruz kalan insanlar bence e, maruz kaldıkları kişilerden kurtulup psikolojik tedavi almalılar diye düşünüyorum. Ve yani o kadar kötü etkilenmedilerse hayatlarını onlardan kurtulup devam etmeliler.
Yani, e, böyle bir şey hissettikleri zaman bence o psikolojik şiddet uygulayan kişiyle iletişimi kesinlikle kesmeliler. Daha sonrasında biz, e, özellikle küçük çocuklar ve aslında bizim yaşıtlarımızda da var bu. Ailelerimizle veya öğretmenlerimizle paylaşmaya biraz daha çekiniyoruz. Evet, arkadaşlarımızla paylaşmak da çok doğrudur belki ama bizden daha büyük, e, daha bilen insanlarla paylaşıp bu konuyu sonlandırmaya çalışmak en mantıklısı olur. Eğer çok büyük yaralar aldıysak tabii ki tedavide görmemiz gerekebilir.
Yani öncelikli olarak her insanın kendi çizgisi ve kararları olması gerekiyor diye düşünüyorum. Eğer yine bunun olmasına rağmen böyle bir şiddete maruz kalındıysa destek alınması gerektiği ve gerekli kurum ve kuruluşlara müracaat edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Son olarak psikolojik şiddeti nasıl önleyebiliriz?
Eğitimle. Herkes işini doğru yapıp birisi diğerinin üzerinde kendini hissetmediği sürece, yani o kapitalizmin ağır dişlileri yer almayıp daha özgürlükçü düşüncelerle bunu yenme şansına sahibiz.
Psikolojik şiddeti genel olarak insanların e, bu konuyla ilgili düşüncelerini değiştirerek değiştirebiliriz.
Ben kendi çocuğuma da başta olmak üzere ve buradaki çocuklarıma da tek söylediğim şey empati nedir ve empati nasıl kurulur? Bence insanlığın en değerli kelimesi ve gerçekten içine de girilmesi gereken bir kelime olarak düşünüyorum. Empatiyi sağlayabilirsek her insanda vicdanı ve vicdan sayesinde de bence sosyal hayatta doğru davranışları sağlarız gibi geliyor naçizane benim fikrim.
Psikolojik şiddeti önlemek önce bence kendimizde başlıyor. Çünkü önce kendimiz farkına varırsak bir şeylerin e, etrafımızdaki insanları da uyarabiliriz. Hem kendimizi düzeltiriz, daha sonra diğer insanlara yardımcı oluruz ve hani bu bir şekilde sonlanabilir bu şekilde.
Bu konuda e, farkındalık yaratarak ve bunun bir şiddet türü olduğunu, karşılaşılabilecek davranış türlerini ortaya koyarak e, daha geniş kapsamlı kampanyalar düzenlenirse insanlar da farkına vardıkları sürece bu şiddetin önlenebilirliği, en azından bir nebze de olsa sınırlanabilirliği ortaya çıkar diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim hocam.